Sorry. Otel. No. Allah'ım bunların İngilizcesi de yok. Pardon yakışıklı. No English. No. No English.
No English.
Ya ben kayboldum. Belki Türkçe anlarsın. Ya ben otelimi bulamıyorum. Ne yapacağım?
No, no English, no.
No English is okay. Ama ben kayboldum. Türkçe anla bari. Ben Hindice bilmiyorum. Ben Hindu değilim.
Yeah, Indian.
Indian.
Ah, yes, Indian.
I'm Turkish. Turkish be. Oh my God. No English. Of.
English वाला आ जाओ भाई, कोई English.
Of. Of.
Kayboldum. Allah'ım dedim ben yani Avrupa'da tek başına gidiyorum. Dünyanın her yerine tek başına gidiyorum ama Hindistan çok farklı bir yer. Ya kaybolunca bir an panik oldum. Gerçekten oldum.
Burcu'ya telefon gelir. Safiye yürüyemez topuklarından bana abanır. Düz bir şey giyseydin benim gibi. Alışverişe çıkıyorsun. Boyu kısa tabii. Ne yapacak?
Faik ne yapacak bensiz? Hindistan'da kaybolacağım şimdi. Ay Faik'im gakkoşum olsaydı beni hiç yalnız bırakmazdı. Vallahi billahi. Ya ben nasıl aradım şimdi o adamı ya? Geldi arama. Gakkoş. Gakkoş ne hallerdeyim görüyorsun. Herkes bir sinirleniyor gidiyor. Herkes. Kıl aldırmıyorlar burnundan. Allah Allah. Ne ego ne ego ya. Hayatımda bir ego olmadım. Hayatımda kaprisi olmadı. Nasıl insanlar? Demek ki benim yerimde olsalar yanlarına varılmazlar. Allah'ıma şükür. Bunlara bir görgü öğretmek lazım.
Hay. Bizim bir Safiye'miz var, Safiye. Soyadı Soyman. Biliyor musun onu? Evet, şarkı söyler. Tıknazca biraz, kısa boylu. Yürüyemedi benle burada. Topukların üzerine çıkmış çarşıda. Gördün mü sen onu? Onu arıyorum. Görmedin mi? Oo, sen de hiçbir şey anlamadın yani. Burcu'yu gördün mü? Vay. Tanımıyor musun? Türkiye'de çok tanınmış. Çıkıyor televizyonlara diyor ki ben Burcu Esmersoy. Meşhur oldu o lafla. Haberin yok mu? Bir şey üretmeden oldu işte. Oldu olur ya.
Çiroz gibi bir kadın geçti mi sarışın dedim. Burcu Esmersoy. <laughs> Bağırıyor televizyonda, ne yaptığını da bilmiyoruz. Ne iş yaptığını da bilmiyoruz. İşte yapmış bir şeyler. <laughs> Hayır dedi, bilmiyorum <laughs> ben dedi. Ya ben de bilmiyorum dedim. Evet ben de bilmiyorum dedim. Ne iş yaptığını, sanat adına ne ürettiğini de bilmiyorum ama ben Burcu Esmersoy diye çıkıyor televizyonlara. <laughs>
Beli biraz... Oh my God.
O Burcu uzun boylu, çırpı gibi, beli de kalın, bacaklar incecik, ne o inceyim. Aman öyle ince olacağım hiç olmayayım daha iyi.
Ben anlamış değilim Burcu Esmersoy'u, gerçekten anlamıyorum da. Bizi gezdiren, bizimle ilgilenen, buranın her şeysini bilen, sonra bir anda yok oldu, öbürü yok oldu, öbürü kaybolmuş, öbürü gitmiş. Ben anlayamadım yani.
Şu halime bir bak. Ben mahallelere düşecek bir insan mıydım? Keşke gelmeyeydim. Kayboldum işte ya. Kayboldum. Allah Allah. Kayboldum kardeşim, ben ne yapayım? Oturdum, yemin ediyorum sinirimden hüngür hüngür ağladım. Kayboldum kardeşim. Yok böyle bir şey ya. Sinirimden ölüyorum, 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 ölüyorum. Şuraya bak. Banu var ya. Senin yatacak yerin yok ya. Hakikaten cidden ya. Otelin adını bilmiyorum. Almamışım kartı. Dil bilmiyorum, diş bilmiyorum ya. Bu mudur böyle? Bağırıyorum. Burcu, Burcu, Burcu. Öbürü çekti, Banu çekti gitti. Bu mudur ya? Ben ne bileyim yani, ben böyle şeyleri hiç kabul etmiyorum. Benim kitabımda böyle bir şey yok. Ay, bari ben otele doğru gideyim de. Rikso'ya benim. Dur. How are you? Rix, otel, hotel. Hotel, ya. Ay neydi? Dur bakayım. Otelin adı M harfi başlıyor. M, M. M. M, M. Biliyor musun M, M o. Ya neydi aklımda ya? Otelin ismini de unuttum ya kardeşim. Otelin ismini getiremedim bir türlü. M harfi diyorum. Adam anlamıyor. Bakıyor bana sepet sepet bakıyor. Adam beni bir yere götürse ne yapacağım? Karayanızlar. Allah esirgesinler. Ay Faik. O zaman Faik ne yapar acaba? <laughs> Bu kocaman, very nice. Kocaman. Ya. Büyük, large, large. X large. Büyük. Otel. Ana sen de bilmiyorsun. Hadi kayboldum ya. Üf. Üf.
Dedikodu var mı kız? Ay çok sıcak, görme. Yani nasıl bunal? Ay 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 ay. Aman. Yollar hayatım. Felaket yani, olacak gibi değil. Köstebek yuvası gibi ya. Öpüyorum. Öpüyorum. Akşam konuşuruz şimdi çünkü arabadayım, sallanıyorum, tutamıyorum şeyi. Okey. Öptüm. Çüz. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Öf.
Ay telefon. Safiye Hanım. Ay yok. Alo? Efendim, efendim Uygar Bey. Efendim? Efendim duymuyorum. Ne dediniz? E buraya geliyordu bizim yanımıza. Kaza mı yaptı?
Pil bitti. Artık Safiye'ye gidip bir göreyim ama gitmeden evvel 4 tane dünya güzeline çek almam lazım. Şu 1, 2, 3, 4. Okey. Bye bye. Vallahi bugün gün iyi geçti. Şimdi akşama da çiğ köfte yoğuracağım. Safiye ile Bülent Ersoy'u doyursam yeter zaten. Kimseye bir şey kalmaz. Kızım geldik mi?
Yes, hotel.
Nere lan otel?
Yes.
Otel nere?
Yeah, this is.
Şura.
Yeah.
Oğlum yanlış getirmeyesin bak, bırakıp beni gitmeyesin burada.
Yeah.
Hı?
Aman kardeşim, şeyden ara yan yoldan bir araba çıktı. Ben böyle bir gittim geldim. Yani ne oldu mu şaşırdım. Aa, dedim. Ama bu şeyim, buralarım mosmordu.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.